Merhaba çocuklar. Bugün Yunus Emre arkadaşı Kral Aslan'la Mavi Halka Mavi Halka Neredesin söyleyecekler. Hadi bakalım, oyun başlasın.
Merhaba.
Merhaba çocuklar. Mavi halka, mavi halka neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yeşil halka, yeşil halka neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı halka, sarı halka neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Turuncu halka, turuncu halka neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Kırmızı halka, kırmızı halka neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Aferin Yunus Emre. Aferin Kral Aslan. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel söylediniz. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.